Bir zamanlar yemyeşil ağaçlarla çevrili, şırıl şırıl akan deresi olan bir vadide, küçük bir köyde yaşayan Kerem adında bir çocuk vardı. Kerem, diğer çocuklardan farklı olarak konuşmakta biraz zorlanırdı ve bu yüzden kendini ifade etmekte güçlük çekerdi. Köydeki çocuklar onu bazen anlamakta zorlanır, hatta bazıları onunla alay ederdi. Bir gün köyün yaşlı ve bilge dedesi Süleyman Efendi Kerem'i yanına çağırdı. Ona, "Kerem oğlum, kalbinin güzelliği diline yansımakta belki zorlanıyor. Ama unutma, Allah seni böyle yarattı ve her insanın farklı bir yeteneği vardır. Senin de mutlaka keşfetmen gereken bir yeteneğin var. Sabırla kendini dinle ve Allah'a güven" dedi, dedi. Kerem, dedesinin sözlerinden çok etkilendi. O günden sonra resim yapmaya başladı. Çizdiği resimlerle duygularını anlatmaya başladı ve kısa sürede tüm köy Kerem'in resimlerindeki güzelliği ve anlamı fark etti. Kerem, konuşmakta zorlanmasına rağmen kalbinin güzelliğini ve yeteneğini kullanarak herkese ilham kaynağı oldu. Herkes anladı ki Allah her insanı farklı yaratır ve her farklılık bir zenginliktir.